Savunan Hamas dedik. Hayır, sustunuz. Şimdi
Yaşanılan insanlık ve devlet namına hiçbir
Demokrasi getireceğim dediği coğrafya ne yazık
Daha önceki birlikteliklerimizde de ifade ettiğimiz gibi dünya maalesef sadece üç maymunu oynuyor ve hiçbir şey yapmıyor. Allah mutlaka nurunu tamamlayacaktır. Filistin devletini devlet olarak tanıma kararı alan bütün devletleri burada tebrik ediyorum. Bu sayının artmasını bekliyorum.
بكل اسم سميت به نفسك.
Temelinde demokrasi, insan hakları ve dünya barışını esas alan Birleşmiş Milletler ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yedi Ekim'den bugüne gerçekleşen soykırıma sessiz kalarak miadını doldurmuştur.
Kudüs çağıldar benim.
acılar bitene kadar, bomba sesleri dinene kadar, çocuklar korkusuzca oyun oynayana kadar buradayız.
فأطعمهم إنهم عراة فاكسهم. اللهم يا كريم يا كريم هل من مغيث فاجعلنا نحن من يغيثهم يا.